Merhaba arkadaşlar. Sevgi ve saygı selamlarımla. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı raporu ikinci yüzyıla girerken Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve T B M M, Türkiye Büyük Millet Meclisi konusunda bu videoyu sunuyorum. Adım Ali Karamut. Değerli arkadaşlarım, Atatürk'ün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz üç günü bakın ne diyor? Yaşamak Kanunu. İdeal ele geçince ideal olmaktan çıkar, yaşanır bir şey olur. Bazı şeyler kanunla, emirle, milletçe omuz omuza boğuştuğumuz halde düzelmezler. Adam fesi atar, şapkayı giyer ama alnında fesin izi vardır. Siz sarıkla gezmeyi yasaklarsınız, kimse sarıkla dolaşmaz. Ama bazı insanlardaki görünmeyen sarıkları yok edemezsiniz. Çünkü onlar zihniyetin içindedir. Zihniyet binlerce yılın birikimidir. O birikim bir anda yok edemezsiniz. Onunla boğuşursunuz. Yeni bir zihniyet, yeni bir ahlak yerleştirinceye kadar boğuşursunuz. Ve sonunda başarılı olursunuz. Önemli olan boğuşmaktan yorulmamak. Umutsuzluğa düşmemektir. Milletler böyle ilerler. Yorulan, umutsuzluğa kapılan yenilir. Biz biliyoruz ki inandığımız şey doğrudur, yenidir, ileridir. Öyleyse eskiyi, geriyi, işe yaramazı mutlaka yeneceğiz demektir. Çünkü ilerlemenin başka çaresi yoktur. Yaşama kanunu budur. Dünya üzerinde eşi benzeri görülmeyen bir bağımsızlık savaşından sonra Cumhuriyetimiz kurulmuştur. Cumhuriyet sıradan bir rejim değişikliği değildir. Kültür, çağ ve uygarlık değişimidir. Herkesin mayasında da Cumhuriyet sevgisi olmalı. yüz ikinci yılını kutladığımız Cumhuriyetimizin temelinde Mustafa Kemal'in milli mücadeleye başlarken Amasya'da yayınladığı ilk genelgede milli irade kavramını açıklaması yatar. Milli irade, ulusal istenç sözü bütün insanların eşit yurttaşlık haklarıyla donatılması demektir. Ulusal istenç bizi yurttaşlık bilincine, cumhuriyete, laiklik ve demokrasiye ulaştırır. Müslüman bir toplumda laik bir düzeni, demokratik siyaset yaşamını gerçekleştirebilmek benzeri görülmeyen bir devrimdir. Meclis kavramı ve gelişimi anayasalar meclislerle birlikte ele alınmalıdır. Meclis, sözcük anlamıyla müzakere eden, görüşen, yani üyeleri bir karara varmak üzere birbirleriyle belli konular üstünde konuşan kurul, heyettir. Siyaset bilimi terimi olarak meclis halkı temsil etmek üzere halk tarafından seçilen kimselerden oluşan, yasa yapan ve devletin önemli işlerine karar veren siyasal bir kuruldur.
Yukarıdaki tanıma göre bir meclisin parlamento olabilmesi için bir A. Halkı temsil etmek üzere seçilmesi, iki B. Yasa koyma ve devlet işlerine karar verme yetkisine sahip siyasal bir kurum niteliğine sahip olması gerekir. Meclislerin siyasal bir kurum durumuna gelebilmesi için uzun süre gerekmiştir. Parlamenter sistem Magna Carta'dan bu yana kralın yasama yani yap, yasa yapma yetkilerini az çok seçimden çıkmış bir parlamentoya devretmek zorunda kaldığı noktada doğmaya başlamıştır. Daha sonraları kralın buyruğunda çalışan bakanlar zamanla böyle bir parlamentoya karşı sorumlu duruma gelmişlerdir. Parlamenter sistem yalnız yasama ve yürütme organları arasında sorumluluk ilişkisinin doğmasıyla tam anlamını bulmamış, aynı zamanda yasama organının daha demokratik, daha yaygın bir seçime dayanmasına bağlı olarak gelişmiştir. Bu nedenle parlamenter sistem kavramı demokratik rejim kavramı ile birlikte kullanılır olmuştur. Tarihsel süreçte parlamenter demokratik rejim gibi tanımlar daha sık sık kullanılmaktadır. Parlamenter sistemin de uygulamada farklılık gösterdiği durumlar bulunmaktadır. Demokratik bir rejimde bütün yetkiler elinde bulunduran bir parlamentoya dayalı meclis hükümeti ya da meclisten ayrı olarak seçilmiş bir yöneticinin ağır bastığı başkanlık sistemi gibi yönetim biçimleri de olabilmektedir. Meclis hükümetine örnek kurtuluş, kuruluş dönemi iken başkanlık sistemine örnek günümüzde var olan düzene benzer düzendir. Her nedenle bu yeni sistemin adı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olarak belirtilse de Türk tipi başkanlık sistemi kurgusuyla karşı karşıya olduğumuzu belirtmek gerekir. Ülkemizde anayasal düzen ve parlamentonun şu anda yüz kırk dokuz yıllık bir geçmişi vardır. İlk Osmanlı Anayasası olan Kanun Esası bin sekiz yüz yetmiş altıda kabul edildi. Anayasada öngörülen meclis için seçimler on dokuz Mart bin sekiz yüz yetmiş yedide yapıldı. Ve Dolmabahçe Sarayı Büyük Salon'da Meclis-i Umumi, Meclis-i Mebusan artı Meclis-i Ayan açıldı. bin sekiz yüz yetmiş sekizde kapatılan Osmanlı Meclisi bir Ağustos bin dokuz yüz sekizde yeniden açıldı. İkinci Meşrutiyet ve on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'un İngilizlerce işgaliyle dağıtıldı. Bundan sonra Kurtuluş Savaşı'nı yönetmek, yeni devletin temellerini atmak üzere Ankara'da yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi açıldı. Bu meclis hem yasama hem de yürütme görevini birlikte üstlendi. Meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başı olarak, yani başvekil sıfatıyla görev yapıyordu.
Büyük Millet Meclisi açıldığının ikinci günü Mustafa Kemal Paşa'yı meclis başkanı olarak seçti. Devletin temellerinin ulusal egemenlik ilkesine dayandığı bir meclis yapısı söz konusuydu. Bu siyasal yapının Batı ile Doğu arasında yükselmesi gerekmiştir. Ulusal hakların korunması tezine dayandırılan bu ideolojik hareketin adı müdafaa-i hukuk olmuştur. Öğreti, doktrin, milli hakimiyet, ulusal egemenlik öğretisidir. Gerçekleştirme aracı Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetidir. Bu organ bir yandan bağımsız devlet kurmak için girişilen savaşı yönetmiş, İstiklal Harbi, öte yandan gelecekteki devletin siyasal ve hukuksal temellerini atmıştır. Bu bakımdan tam anlamıyla devrimci ve kurucu bir işleve sahip olmuştur. Ulusal egemenlik ilkesi Anadolu devrimcilerince tek olumlu çözüm görülmüştür. Bütün devrim belgelerinde bu ilkeyi görürüz. Ulusu yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Seçimin yapılması, meclisin toplanması zorunludur. Böylece millet kendi içinde ve kurtuluş için örgütlenecektir. Amasya Genelgesi'nde yirmi iki altı bin dokuz yüz on dokuz, Erzurum ve Sivas Kongrelerinin kararlarında bütün müdafaa-i hukuk, dernek ve kurallarının program ve kararlarında bu ilkenin ve uygulamanın istendiğini görmek olanaklıdır. Müdafaa-i hukuk ideolojisi yer yer olgunlaşmış, örgütçe benimsenmiş ilerleyen aşamalarda bu örgüt bölge kongreler olarak toplanmış. Üçüncü aşamada ise Sivas Kongresi'nin de tümü birleştirilmiştir. Bu kongre eylemli bir yasama organı gibi davranmış, bütün ülkeye yaydığı müdafaa-i hukuk ideolojisini gerçekleştirici eli olarak heyet-i temsiliyeyi kurmuştur. Bu son kurul eylemli bir yürütme organı olarak Anadolu'yu yönetmiştir. Sonraları Büyük Millet Meclisi kaynağını oluşturan, ulustan alan saygın bir kurum olarak benimsenmiştir. Meclis çalışmaları ve devlet yönetiminde bin dokuz yüz yirmi bir, bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir anayasaları temel oluşturmuştur. Günümüzde pek çok değişikliğe uğramış olmakla birlikte bin dokuz yüz seksen iki Anayasası yürürlüktedir. Tanzimattan beri bin sekiz yüz otuz dokuz laiklik, hukuk devleti, demokrasi ve milli egemenlik kavramları anayasa hareketlerine koşut gelişme göstermiştir. Cumhuriyet rejiminin kabul edilmesi ve daha sonra çok partili dönemin başlaması bu kavramların yaşama geçirilmesini sağlamıştır. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifelik kaldırılmıştır. Üçüncü Devrim Yasası. Sonrasında kabul edilen bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası Cumhuriyet'in ilk anayasasıdır. Laiklik ilkesi rejimin temel yapı taşlarından biri olarak bin dokuz yüz otuz yedide anayasaya eklenmiştir.
Uyrukluktan yurttaşlığa geçişin aşamaları. bir. Osmanlı'dan devralınan kalıt bin sekiz yüz yetmiş altı Kanunu Esası'da Osmanlı Devleti'nde yaşayan ve devletin egemenliği altında olan kişiler padişahın kulu ve tebaasıdır. iki. T B M dönemi bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu temel hak ve özgürlükler konusunda düzenleme içermeyip salt devletin örgütlenmesiyle ilgili hükümler koymuş olduğundan çağdaş anlamda anayasa sayılamaz. A S Ahmet Saltık hocama teşekkür ediyorum. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası ile birlikte yürürlüktedir. üç. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ve sonrası. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası Türklerin kamu hakları başlığı altında zamanına göre yeterli sayılabilecek bir içeriğe sahipti. Ancak bu anayasada yer alan temel hak ve özgürlüklerle ilgili düzenlemelerin ekonomik ve sosyal nitelikten yoksun bir altyapıya sahip olarak sıralandığından soyut kalmaktan öteye geçemediğini söylemek yanlış olmayacaktır. Bu anlayış bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devriminin özgürlük anlayışını yansıtır. bin yedi yüz seksen dokuzun soyut birey anlayışının yetersizliklerini gidermeye yönelik somutlaştırma çabası özgün yurttaş kavramının yaşama geçirilmesiyle gerçekleştirilmiştir. bir A. Toplumu çağdaşlaştırmaya yönelik çabalar. iki. B. Bireyi özgürleştirmeye yönelik çabalar. dört. Atatürk yıllar içerisinde olgunlaşacak siyaset anlayışını bin dokuz yüz otuzlarda cumhuriyetçilik, milliyetçilik, laiklik, halkçılık, devletçilik ve devrimcilik olan altı ok ile özetlemiştir. Bu, Türkiye'nin gereksinmelerinden kaynaklanan özgün bir tasarımdı. Kendi anlatımıyla bağımsızlığı karakter olarak benimseyen Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni tam bağımsız kılmayı hedeflemişti. beş. Çok partili döneme geçiş bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli. Türkiye'yi yönetenlerin yürekliliği ve kararlılığı, İkinci Dünya Paylaşım Savaşı sonrası ekonomik koşulların yarattığı iç birikim ve dış etkenler, Türkiye'yi demokratik yönetimin göstergesi olarak nitelendirilen çok partili yaşama geçiş kararına taşıdı. Henüz ülkenin az gelişmiş yapısı kırılmamış, demokrasinin önündeki engeller kaldırılmamıştı. Yurttaş bilinci seçmen kılmaya yönelik medeni yasanın, öğretim birliği yasasının, harf devrimi ve millet mekteplerinin süreyi devamı niteliğindeki devrimci girişimler ve feodal düzenin sürmesini isteyenlerce dirençle karşılanıyordu.
altı. Çok partili dönem bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış. Tek partili politik düzen yerini çok partili sisteme bıraktı. on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide Adnan Menderes hükümeti kuruldu ve Demokrat Parti iktidar oldu. bin dokuz yüz elli ikide Türkiye NATO'ya üye oldu. Ülkemiz Küçük Amerika düşleriyle A B D denetimine sokuldu. yedi. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş dönemi. Demokrat Parti'nin özgürlüklerini sınırlayan hukuk dışı tutumu ve ülkeyi cepheleşmeye götürmesi halkın örgütlü kesimlerin ve öğrencilerin tepkisine yol açtı. Bu durum yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta Türk Silahlı Kuvvetleri asker girişiminin temelini oluşturdu. Ordunun el atması ile demokratik rejim askıya alındı. Bununla birlikte basının ve üniversitelerin de katkılarıyla yeni bir demokratik döneme geçiş sağlayan ilerici bin dokuz yüz altmış bir Anayasası kabul edildi. Bu anayasa bireysel hak ve özgürlüklere ilişkin beklentileri karşılıyor, çalışma yaşamını düzenliyor, emeğin sermaye karşısındaki konumunu güçlendiriyordu. Üniversitelerde, T R T'de özerklik geniş ölçüde sağlanmıştı. Özerklik geniş ölçüde sağlanmıştı. Sırasıyla madde yüz yirmi ve madde yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın en büyük şanssızlığı. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış askeri darbesi <coughs> sonrası gündeme gelmesi de bu dönemin ürünü olmasıdır. sekiz. bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksen dönemi. Dünya genelinde bin dokuz yüz altmış sekiz olayları ve sonrası yaşanan toplumsal gerilimler on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş birde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin muhtıra vermesine neden oldu. bin dokuz yüz yetmiş üç seçimlerine dek süren ara rejimde bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda önemli değişiklikler yapıldı. otuz beş madde değiştirildi. Değişiklikler bir tehlike olarak görülen ve gösterilen komünizme karşı dinsel güçlerin üst yapı tarafından desteklenmesi anlamına geliyordu. dokuz. on iki Eylül ve bin dokuz yüz seksen doksan dönemi. on iki Eylül bin dokuz yüz seksende Silahlı Kuvvetler yönetimine üç kez el koydu. Türkiye'de demokrasi askıya alınmış ve siyasi, siyasal partiler yasaklanmıştı. bin dokuz yüz seksen ikide halk oyuna sunulan anayasanın kabul edilmesiyle Kenan Evren Cumhurbaşkanı oldu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası Türkiye'nin rejimini yeniden belirlerken laiklik anlayışında köklü değişikliklere yol açtı. Ilımlı İslam aşamasına geçildi. YÖK yasası bu dönemde çıktı. Ve o zamana de-, dek değiştirilmeyen siyasi partiler yasası yine bu dönemde kabul edildi. on. A K P iktidarının tezlerce değiştirdiği anayasa on iki Eylül iki bin onda halk oylamasıyla çok köklü olarak değiştirildi. Yargının bir cemaat eline terk edildiği FETÖ ve eşlik eden paralel devlet yapılanmasının sağlandığı dönemde Türkiye dış politikasında da büyük yanlışlar yaptı ve Suriye İç Savaşı'nda taraf oldu iki bin on bir. İstikrarsızlık arttı. İktidar son yıllarda güvenlik ve dış politikada öncelikli yanlışlarından bir ölçüde dönmeye başladı. Ancak siyasal çalkantı bitmedi. Dış politikada Türkiye Rusya ile yakınlaşmasından endişe duyan A B D'nin kışkırtmasıyla on beş Temmuz iki bin on altıda devlet içinde paralel yapılanmaya giren FETÖ, A B D destekli darbe girişiminde bulundu. Adeta iç savaş denemesi yapılan ve batılı ülkelerin perde arkasında yer aldığı bu ciddi kalkışmayı Türkiye neyse ki bütünlüğünü yitirmeden atlattı. Ancak siyasal arenada kargaşa sürdü. Bunun üzerine on altı Nisan iki bin on yedide rejimi kökünden değiştirecek bir halk oylaması gündeme getirildi ve anayasa bir kez daha değiştirilerek yeni ucube hükümet sisteminin önü açıldı. yirmi dört Haziran iki bin on sekizde yapılan seçimlerle parlamenter sistem resmen sona erdi. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yeni bir tek adam dönemi başlatılmış oldu. Hukuk devlet düzeni oturmuş ülkelerde sıklıkla anayasanın değişmesi devletin hukuksal temelini kararsız, istikrarsız olduğunun göstergesi olarak kabul edilir. Nasıl ki Türk devrimi aşamalı gerçekleştirildiyse karşı devrimde tersine saldırılarla yapılmaktadır. Yeni anayasa isteyenlerin Cumhuriyetle sorun olduğu çok açıktır. Ülkemiz son yirmi üç yıldır A K P iktidarıyla yönetilmekte. üç Kasım iki bin ikiden beri. Ne yazık ki bu dönemde Cumhuriyet kazanımları çok aşınmıştır. on altı Nisan iki bin on yedide yapılan halk oylamasında hukuka aykırı biçimde anayasa değişikliği yapılmıştır. Halk egemenliğinin tek kişide toplandığı bir tek adam rejimi dayatılmış. bin dokuz yüz yirmiden bu yana ulus egemenliğinin temsilcisi olan meclis, T B M etkisiz duruma getirilmiş, milletvekilleri büyük ölçüde işlevsiz bırakılmıştır. Bu halk oylamasında yasaya aykırı olarak yaklaşık iki buçuk milyon mühürsüz oy geçerli sayılarak sonuç değiştirilmiştir. Yok hükmündedir.
Tam bağımsızlık ilkesiyle özgür olacağı düzende Türk milleti egemenlik hakkını yeniden anayasal çerçevede yetkili organlar eliyle kullanacak, Gazi Meclis kısıtlanan yasama ve yok edilen yürütmeyi denetleme yetkisini gene kazanacak, yürütme denetlenebilir ve hesap verilebilir olacak. Yargı bağımsızlığını ve yansızlığını kazanacak adaletin ve demokrasinin güvencesi olacak tek kişiye odaklı parti devleti rejimi son bulacaktır. Bugün yüz yıllık savaşın ve engellerden sonra Türkiye yeniden anayasa tartışmalarına tanıklık etmekte. Daha önce yapılan değişiklikler istenen sonucu vermemiş olmalı ki yeni anayasa arayışı gündemdedir. Adeta ikinci bir yetmez ama evet dayatmasıyla karşı karşıyayız. Darbe anayasalarından kurtulmak mantıklı görünmekle birlikte sivil anayasanın niteliklerinden sapılmaması zorunludur. Anayasa tarafından temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alınmasının yanı sıra halkın yönetime katılımının, siyasal katılımın tüm yolları açık tutulmalıdır. Temsili demokrasi aşılarak katılımcı demokrasi kurulmalıdır. Hukukun üstünlüğü yasanın üstünlüğüyle karıştırılmaktadır. Hukuk, salt ulusal yasalar bütün olarak anlaşılırsa, iktidarlar evrensel hukuka aykırı yasalar uygulayarak demokrasiyle birlikte temel hak ve özgürlüklerin genişlemesine engel olurlar. Yasaların uygulanması hukukun üstünlüğünün sağlandığını ve hukuk devletinin var olduğunu göstermez. Önemli olan yasaların niteliğidir. Evrensel hukuk ilkeleriyle uluslararası sözleşmelere aykırı olan anayasal ve yasal hükümlerin ortadan kaldırılmasıyla hukuk üstün kılınabilir. Kimse evrensel hukuka aykırı uygulamaları yasalar böyle diyerek savunmamalıdır. Üstünlerin hukukundan çok emeğe saygılı, hukukun üstünlüğü hep egemen olmalıdır. Günümüz tek adam sisteminde iktidar ve parlamento çoğunluğu örtüşmektedir. Hükümetin katılmadığı bir yasa önerisinin genel kurulda görüşülmesi olanaksızdır. Bu durum yürütmenin yasama üzerinde güdümüne, vesayetine neden olmaktadır. Yasama organlarının ve milletvekillerinin yasama sürecinde yetkileri iç tüzükle artırılmalıdır. Yasama organı böyle bir çatışma ortaya çıktığında hükümetin harekete geçmesini beklemeden soruna el koymalıdır. Anayasamız, yasalarımız Türk ulusunun gereksinmelerine yanıt verip evrensel hukuk ilkelerini kaynak aldığında hukuk devletine ulaşabiliriz. Önemli olan hukukun biçimsel üstünlüğü değil, hukuk devletinin tümüyle egemen kılınmasıdır. Söz konusu olan devletin hukuku değil, hukukun devleti olmasıdır. Cumhuriyetçi düzenin yeniden gerçekleşmesi, cumhuriyetçi ortak program ve örgütlenmesiyle olanaklıdır. Uluslararası toplumun onurlu ve egemen eşsiz saygın bir üyesi olabilmek ve orada kalabilmek için insan haklarını hiçbir koşula ve biçime bağlı kalmaksızın geleceğin temeli sayan bir anayasa çıkış noktamız ve hedefimiz olmalıdır. Sonuç olarak eskimeyen Türkiye. Türkiye'nin ikinci yüzyılında birliğe, ilerlemeye, ümide, değişime gereksinimi vardır. Bugün dünya altı okun uygulama içinde yeniden doğrulandığı bir süreci yaşamaktadır. Atatürk karşıtlığıyla yola çıkmış olanlar bile on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminden sonra çareyi Atatürk'ün görsellerinde, sözlerinde bulmuştur. Atatürk'ün bu birleştirici gücü Türkiye'nin geleceğini belirleyecek güçtür. Atatürk'ün düşünceleri, fikirleri hala günceldir. Ve onun kurduğu kendi deyimiyle yeni Türkiye bu nedenle eskimeyen Türkiye'dir. Gelecek geçmişte saklıdır. Türkiye'nin içinde bulunduğu ağır ve çok yönlü karmaşadan kurtulabilmesi için Atatürk'ün zamanın ruhunu yakalayan ve değişen koşullara güncellenen fikirleri ulusal düşünceye rehberlik edecektir. Bunun yolu Mustafa Kemal Atatürk'ün yüz yıl önce vurguladığı gibi inkılabın kanunu mevcut kanunların üstündedir. Anayasa tartışmalarını bu bilinçle yaparak Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını yaşamak, yüreği vatanla atan her cumhuriyetçinin görevi olmalıdır. Selamlarımla, saygılarımla.